Tin kendi yaşamına kendini dışlaştırarak ve bu dışlaştırmalar üstüne yansımalı düşünce, refleksiyonlu düşünce ile kendine dönerek sahip olur. Demek istediğim burada kendi üzerine dönen düşünce de ortaya çıkan akıl tümel akıldır. Tümel akıl tikel aklı sahiplenir. Tikel akıl tümel akıl altında ancak anlamlıdır. Burada İbn-i Arabi'nin göndermesiyle bir İspanyol düşünürünün dile getirdiği, Endülüslü olarak kabul ettikleri için, kendi düşünürleri olarak kabul ettikleri için bir İspanyol düşünür onun üzerine kitap yazmıştır. Türkçe'ye de çevrildi. İlâhi Ben, Beşeri Ben. Bunu tavsiye ederim. İlâhi Ben, Beşeri Ben. İbn-i Arabi'nin bir şeyidir, görüşüdür. Ve der ki, ilahi benini bulan ancak kendini bilir, nefsini bilir. İlahi kendini bulmayan, ilahi benliğini bulmayan kendini bilmez. Şimdi kendini bilmez demek burada anlamaz, anlamsızdır. Ona başkaları anlam yükler demek. Burada hermeneutik var. Kendi yaşamı üzerine anlam verici olmayanlara başka akıllar anlam verir ve kendisi kendi olmaktan çıkıp başkasının kölesi olur. Buna Rab da denmiştir. Rab, Rabbini arabil bul. Bu tümel akıl veya evrensel değerler anlamını taşır. Ve özgürlüğün yoludur. Tinin bu oluşum süreci aynı zamanda insanlık tarihiyle örtüşür. Yani bugünkü pozitivistleri gene eleştireyim birazcık. Bugünkü pozitivist öğretilerde sanki herkes dilin sahibiymiş gibi, dili kendisi yapmış gibi oturup fikirlerini böyle böbürlene böbürlene kullanıyor. Şu kadar bir vicdanı yok ki o dili kendinden önce tarih boyunca binlerce kişinin emek vererek oluşturup ikram ettiğinin bilincinde değil. Vefa yok içinde, vicdan yok. Vicdansız akıl. Yaparım, ederim, kullanırım filan. Şimdi böyle bir aklın manevi bir değer taşımadığını Biliyoruz. O halde tarihe dönüp bakmak, tarih bilincini oluşturmak, dilin süreçli olduğunu, belli bir süreç içinde içine büyük uygarlıkların katkılar verdiğini ve bunların birbirleriyle bir bütün, bir ağ oluşturduğunu idraka sebep olursa, ki olur, üzerinde yürünürse, o zaman salt kavramsal bir felsefe tasarımları değil, medeniyetlerin değerlerini içeren bir dil sahibi olunur ve bu dil insana kimlik verir. Sadece kavramsal, olgusal bir dil insana kimlik vermez. Sadece kişilik verir. Kimlik yani boş kalır. Hüvel gayb. Hüvel gaybte kalırsın kardeş. Kimsin sorusuna asla cevap veremezsin. Sadece nüfus kağıdındaki şeyler söylersin. Şu pasaportu taşıyorum. Çünkü rasyonel toplumlarda biliyorsunuz, ben Türk'üm veya Çinliyim veya Japon'um demek sadece belli bir anayasaya bağlı bir pasaportu taşımak demektir. Yoksa başka bir övüncü yoktur. Tarihsel bir yükü yoktur. Pozitivizmin nihilist bakış açısında da bu değerler değersizleştirmesinde de bu bir projedir. Üst dil, işte Rabbin dili, üst dil metadildir. Yani günlük kullanım dili değildir. Başkası tarafından verilemez. Ancak kendi soyutlamalarımızla ona ulaşabiliriz. Kendi emeğimizin ürünü olarak ortaya çıkarsa kendi üzerimize dönen bir bakış olabilir. Yoksa bir başkasının bizim üzerimizdeki değerlendirmesini öğrenmek bir şey değildir, bir aydınlanma olgusunu getirmez. Üst dil ya da bu metadil tabii ki aklın dilidir ama aklın aklının dilidir. Ya da başka bir deyişle tenzihi akılla teşbihi aklın bir aradalığıdır. Soyutlama ile varılan abstract aklın teşbihle, duyusallıkla donatılmış akla bakmasıdır. Burada bir refleksiyonla, bir yansımadan söz ediyoruz. Bu nedenle insanların tümünü kapsayacak bir diyalog ne ideolojiler arası olabilir, ne dinler arası. Ancak iki yolla olabilir. Kültürler arasılık Ama bunun dili de felsefenin dili olmak kaydıyla. Intercultural philosophy. Eğer intercultural philosophy üzerine çalışırsak dünya barışı ve dünyadaki ülkü birliğini sağlayacak bir yola girmiş olabiliriz. Buna bizi bilim götürmez. Herkes, bilim zaten evrensel, bilimin yöntemleri de evrensel. O halde dünyayı birleştirecek olan bilimdir. Ama bilim, kavramlar, bilimsel kavramlar olguları gösterir, değerleri değil. Dünyayı bir arada bir inşa edeceğimiz mabedi inşa etmede değer tuğlalarıyla inşa edilir. Olgu tuğlalarıyla değil. Çünkü insan bir makina değildir. Buradan varacağımız sonuç, felsefe akıllar arası diyaloğun dilidir ve eğer teoriyeye ulaşırsa, yani evrensel kavramlara ulaşırsa, oradaki soyutlamalar bizi etnik, dinsel, yerel tüm şeylerden, bağlılıklardan evrensel olana, Rabbin dili olana ulaştırır ki o zaman bu kimsenin, hiçbir kültürün, hiçbir uygarlığın kendine angaje edeceği, benimdir diyeceği değil, ancak insanlığın olduğunu fark ettikçe ondan pay alıp kendisini de insan olarak kabul edeceği bir dil olmakta yeteneklidir. Halen öyle midir? Hayır. Böyle bir yeteneği var.